Merhaba arkadaşlar, atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir battaniye modeli anlatmak istiyorum. Modelimiz için iki farklı renkte örgü ipi ve ipimizin kalınlığına uygun tığ gerekli arkadaşlar. Modelimize başlangıç zincirimizi çekerek başlayalım ve otuz iki adet zincir çekelim. Tığımızın başına dolayalım. Dördüncü zincirimize batarak ikili trabzan yapalım. Başlangıç zincirimiz ile birlikte iki adet trabzanımız oldu arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yirmi dokuz adet trabzan yapalım. İkinci rengimizi sabitleyelim. Örgümüzü çevirelim ve ilk trabzanımızın üzerine sık iğne yapalım. dört zincir çekelim.
üç trabzan atlayarak dördüncü trabzanımızın tepesine batalım ve sık iğne yapalım. dört zincir çekelim. üç trabzan atlayarak dördüncünün tepesine batalım ve sık iğne yapalım. dört zincir çekelim. üç trabzan atlayarak dördüncünün tepesine batalım ve sık iğne yapalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Evet, sıramızı tamamladık. üç zincir çekelim. dört zincir çekerek yaptığımız yuvalarımıza üçer adet trabzan yapacağız arkadaşlar. üç adet ikili trabzanımızı yapalım.
Batarak sık iğne yaptığımız trabzanımızın altından bu şekilde girerek çok sıkmayacak şekilde ikili trabzan yapalım. Tekrar ikinci yuvamıza üç adet ikili trabzan yapalım. Sık iğne yaptığımız trabzanımızın altından bu şekilde girerek yine biraz gevşek bırakarak ikili trabzan yapalım. Yine yuvamıza üç adet ikili trabzan yapalım. Sık iğne yaptığımız trabzanımızın altından girerek ikili trabzan yapalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar.
Tekrar beyaz ipimize geçelim. İlk trabzanımızın tepesine sık iğne yapalım. dört zincir çekelim. üç trabzan atlayalım. Dördüncünün tepesine sık iğne yapalım arkadaşlar. Daha önceki sıramızda yaptığımız trabzanın tepesine denk geliyor gördüğünüz gibi. Tekrar dört zincir çekelim. üç trabzan atlayalım. Dördüncünün tepesine sık iğne yapalım. dört zincir çekelim. Yine üç trabzan atlayalım. Dördüncünün tepesine sık iğne yapalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. üç zincir çekelim. Yuvamızın içerisine üç adet trabzan yapalım arkadaşlar.
Tığımızın başına dolayalım ve trabzanımızın altından bu şekilde girerek yine çok sıkmadan biraz gevşek bırakarak ikili trabzan yapalım. Çok sık yaparsak arkadaşlar örgümüzün kasılmasına sebep olur. Yine yuvamıza üç adet trabzan yapalım. Tığımızın başına dolayalım. Trabzanımızın altından bu şekilde girerek çok sıkmadan ikili trabzan yapalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, modelimizin bundan sonraki sıraları daha önceki sıraların tekrarı olacak. Modelimizi daha büyük bir parçada göstermek için biraz daha örüp geliyorum arkadaşlar. Modelimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.